Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir korku oyunu videosuna daha hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi tekrardan Five Nights at Freddy's'te karşınızdayım arkadaşlar. Hatırlayacaksınız ki geçen bölüm bayağı bir korkmuştum arkadaşlar. Ama bu bölüm bakalım yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Ulan Freddy, intikam alacağım lan. Evet, başlıyoruz. Evet, birinci gece. Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce lütfen birer like atmayı unutmayın arkadaşlar. Attığınız her bir like 1000 like gibi geri dönüyor arkadaşlar. Evet, telefon çaldı. Şöyle biz etrafımızı ikinci gecede gitmiştik.
Hello? Hello, hello?
Yani gördüğünüz gibi bayağı geride hepsi. Şöyle ışığımızı çok ya şu istemiyorum. Şöyle yollara bakalım. Burada bir şey yok. Tamam. Evet. Power left 92 diyor. İşte 91. Bir ses geliyor gibi oldu sanki. Evet arkadaşlar, bu arada Age of History serimizi yeni bir seriyle başlamak istiyorum. Yeni bir devletle, onu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İstediğiniz bir devleti yorumlarda belirtin. Zaten bir anket yapacağım. Çünkü Age of History serileri bayağı bir seviliyor. Ben de o Age of History serilerini istediğiniz bir seriyle devam etmek isterim. Evet. Saat daha gece 1. Saat daha 1. Temiz mi? Burası temiz. Burası. Zaten ilk gece böyle basitçe geçer. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Şöyle yine bakalım. Saat daha 2.
Bir ses geliyor sanki, böyle bir çığlıkımsı gibi bir ses geliyor ama daha şarjımız 2, daha birinci gece. Bunlar da gelmiyor, böyle de sıkıcı oluyormuş lan. Olsun, gelmesinler. Yine bir bakalım şöyle. Zaten ilk gece öyle elektriğimiz biraz harcayabiliriz herhalde. Şöyle bakalım, onlar tah geride. En yakın oldukları yer şu kısım. Yok, burada kafaları var. Yakında yoklar. Evet. Bu gece bir tek basit geçecek. Ama zaten biz geçen bölüm ikinci gecede gitmiştik. Evet. Oğlum bak. Bak siz robotsunuz oğlum. Bak bir düğmeye bakarsınız. Bak adam olun. Şu tipe baksana abi, ben yani bunu çocuk diye yaklaşmam. Şu tipe bak. Özellikle şu tavuğa yani. Yaklaşan çocuğa da yani helal olsun, ne diyeyim. Aferin yani ona. Abi sanki bir tık böyle bir şey olmaya başladı gibi mi sanki? Arkadaşlar şu an şarjımı bir tık hızlı harcıyor olabilirim ilk gece diye. Zaten şarjımız yüzleniyor biliyorsunuz. Saat daha gece 3. Evet arkadaşlar, şöyle devam edelim. Burada adam mı var lan? Yok. O bakın. Gelmeye başlıyorlar yavaştan. Bir evet bak dağılmışlar o ekip. Özellikle adam hemen şurada. Bir de burada. Şarjımı çok harcamayayım. Zaten 5-6-6'ya kadar dayanmamız gerekiyor. Şarjımız 42. Oğlum bunlar bir tık saat 5'te bunlar biraz daha böyle bir tık manyaklaşacaklar. Oğlum şurada adam mı var? Işık tam göster lan. Bismillahirrahmanirrahim. Anam, anam abi. <laughs> Oğlum bak geliyor bunlar arkadaşlar. Böyle ekrana gelip yansıyıp böyle geliyor. O tabi oyunun yaptığı bir şey. Oğlum bak. Oğlum bak, bir düğmeye bir tuşa bakarsınız bak oğlum. Oğlum siz robotsanız ben de insanım lan. Aklımla yenerim lan sizi. Oğlum bunlar bir tık sanki sinirli. Saat 5. Çok güzel. Çok güzel. Burada mı? Evet.
No. Kapatırım. Kapatırım. Bakmam. Acımam. Evet arkadaşlar, burada biri var. Bakın. Biri mi lan? Oo. Aç. Sağdan arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen bu şerefsiz burada. Çok dikkat etmemiz lazım. Kapat kapat. Kapat. No. Saat 5. Hala orada. Hala burada. Açayım mı? Kapat abi, kapat, gitmemiş hala. Arkadaşlar. Abi. Lan oğlum soldaki gitsene. Saat 6 olur musun? Abi biz var ya ikinci geceyi de bir tık zor geçiririz gibime geliyor. Abi şimdi sola bakacağım, korkuyorum. Sağdan bu gelecek diye. Oh. Oh. Ya abi bunlar şimdi ilk gecenin sonunda böyle geldiyse herhalde ikinci, eyvah ikinci gece. Evet arkadaşlar. Şarjımız yenileniyor ama o şarj bence yetmeyecek gibime geliyor ama neyse. Aç aç, telefon açık olsun. Dayı bizi buraya tıkadınız. Hiç mi düşünmediniz lan adam? Oğlum biz adam değil miyiz? İnsan değil miyiz? İnsan insana bunu yapar mı? Hemen harcamayacağım. Saat 1'e kadar.
Hello? Hello?
Konuş abim, konuş sen konuş.
Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats.
Bir ses olsun yanımızda.
I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Şunlara dokunabiliyor muyuz lan? Dokunabiliyorduk ama.
It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place.
Oğlum nereden geldi? Lan oğlum ne diyorsun lan, bizi niye attınız buraya oğlum? Gerizekalı mısınız siz?
Interestingly enough, Freddy himself doesn't come on stage very often.
Nasıl bir teşkilatsınız oğlum siz?
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Oğlum siz nesiniz lan? Lan sus, tamam kapat.
I also want to emphasize the importance of using your door lights.
Lan kapat. Dayı ne anlatıyorsun dayı?
There are blind spots in your camera view, and those blind spots
Dayı çıkar bizi. Saat daha 12 ya. Evet arkadaşlar. Lan o oğlum orada. Lan o kim? Burada bir şey var değil mi? Evet arkadaşlar, orada bir şey var. Bismillah. Oğlum sizin kodunuzu kim yazdı lan? Oğlum sizin kodunuzu yazan kişinin ben. Oğlum eyvah. Saat 1 arkadaşlar gördüğünüz gibi ve şarjımız 79.
Oğlum ooo! Arkadaşlar şeyleri kapattı şerefsiz. Ben kapıyı kapatırım. Tamam, şuraya geçmiş. No. Arkadaşlar böyle ışıklarla bir müddet. Tamam, hala orada. Buradan gelen var mı? Yok. Şurada şerefsiz. Kamerayı kapatıyor oğlum. Arkadaşlar. <laughs> Oğlum siz kim yaptı? No. Kapat. Kapatırım, acımam. Buradan gelen yok. Tamam. Açtım. Elektriğimiz gitmesin. Abi bunlar daha çok gelecek ama ya. No. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar biz bu gece 2'de çıkamayabiliriz. Şu tipe bak, hep bu geliyor ya. Bunun adı Bonnie miydi neydi ya? Ulan Bonnie. Adın gibi tatlı olsan keşke. Sizin vereceğiniz partinin ben gelmişini geçmişini ya. Bu nasıl iş ya? İnsan insanı burayı tıkar mı ya? Bu şerefsiz burada mı? Değil. Kesin gece 3'te bir hareket yapacaklar onlar. Gece 3'te başlayacaklar biliyorum. Biz yine bir bakalım şöyle. Abi şarjımı da çok harcamak istemiyorum. Evet.
Acımam. Kal sen orada bir müddet. Sağ. Tamam. Şu anlık güzel gidiyoruz. Abi gece 3'ü görebilirsek çok güzel olur. Saat gece 3 bak, gece 3 kötü bir yer zamandır. Bismillah. Ses gelmeye başladı. Kamera gitti. Abi bu. <laughs> Abi yapmayın. O sağdan şu bizim cimcime geliyor. Şu eşek geliyor. Şu tavuk geliyor. Oğlum seni tavuk diye işe alanın. Yok orada. Abi iki. No no no. Kapat. Kapat. Hep de bu geliyor ya. Tamam. Arkadaşlar böyle ışıklarla bir sol bir sağ yapacağız. Saat daha gece 4 abi, daha 5 olacak, o 6 olacak ya. Hemen hemen bir kamera. Şurada adam mı var? Yok yok. Ya ben tavuktan korkuyorum. Tavuk kayboldu ya. Oğlum bak ses geliyor bir yerden. Şu adam mı lan? Yok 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 bir şey. Daha 4 abicim hadi ya. 5 eyvah. Kafayı yedi bunlar. Evet, hem şurada hem şurada. Arkadaşlar bir tık. No. İki tarafta da. İki taraftan rushlıyorlar. Şarjım 19. 19 şarj. 2 robot vs bir adam. Şu iki yere bakacağım. Şu iki yer. Bismillah. Hadi abicim, yapamamıştık geçen bölüm. Geçen bölüm burada eğlenmiştik. Tecrübeliyiz oğlum, intikama çok az kaldı.
No, kaybolmuş bak. Tavuk yine kaybolmuş tavuk. Ulan tavuk. Tavuk ileride gelmiyor, kayboluyor. Büyük ihtimalle o karanlık yere gidiyor. Gerizekalı işte. Dalsan oğlum direkt. Oğlum fırsatın varken beni bitirecektin. Oğlum saat 6 olur musun? Saat 6 olur musun? Eyvah. Bağırıyor bak. Kapat. Şerefsize bak. Git. Oh. Tavuk geldi. Saat 6 oldu. Eyvallah tavuk. Şu bağırışa bak. Şu bağırışta bile hayır yok ya. Arkadaşlar biz bu sefer bir tık ayvayı yemiş olabiliriz. Üçüncü gece. Evet. Arkadaşlar saat 1'de açacağım. Kameramı saat 1'de açacağım. Onun haricinde şöyle sağ sol yapacağım. Kameramı saat 1'den itibaren artık açacağım. Bakacağım, kameramı çok harcamayacağım.
Hello, hello. Hey, you're doing great. Most people don't last this long.
Dayı konuş konuş, bir insan sesi olsun.
I mean, you know, they usually move on to other things by now.
Oğlum 3. gece ama var ya, biz intikamı aldık.
I'm not implying that they died.
Ama bir daha intikam mevzusuna girmeyelim abi. Hedef 4.
That's not what I meant.
3'ü gördük bak. 3'ü yo, hedef tam 3 değildi.
Anyway, I better not take up too much of your time.
3'ü geçmekti.
Things start getting real tonight.
Ama 3'ü gördük, güzel.
Hey, listen, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, try playing dead.
Ah be dayı. Sen dur dur lan kolaysa. Sen dur gel.
You know, go limp.
Şunlara bak abicim, yani çocuklar bunları nasıl seviyor anlamıyorum ya.
Then there's a chance that maybe they'll think that you're an empty costume instead.
Ben bunu yolda görsem korkarım yani, o derece.
Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton in your ear.
Evet, onlar da ilerideler.
I wonder how that would work.
Çok güzel.
Yeah, never mind.
Ulan bir kameraya bakayım dedim. Abi hiç beklemiyordum ya. O tilki geldi. Üçüncü gecede tilki rushlıyormuş. Kamera çok hızlı geldi. Kamerayı kapatacaktım ya. Bir daha. Üçüncü gece bir daha. Saymam. Üçüncü gece bir daha arkadaşlar. Arkadaşlar kayıtta bir sorun var mı diye baktım. Devam edelim. Evet. No. Lan oğlum ne oldu lan? Abicim bir tık ileriye gitti ekran. Ekran düzel ekran. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir ekranda bir sorun oldu, onu düzelttim. Bu arada warning diyor, diyor ki jump scare yiyebilirsiniz diyor. Dikkat edin diyor. Çok korkmayın diyor.
Az önce yedik zaten abicim. Hiç beklemiyordum. Bir anda koştu. Ona karşı bir dikkatli olalım bakalım. Heh ya, şöyle ekran düzelsin. Çok güzel. Dayı, dayı sen bence hiç konuşma. Dayı sus dayı. Bak tam şuradan bakıyor. Kapat. Kapat.
Hello? Hey, you're
Dayı sus dayı. Abicim var ya, sola dikkat etmemiz lazım. Arkadaşlar şarjımı hemen harcamak istemiyorum ama soldan gördüğünüz direkt koşuyor. Koştuğunu gördük ya, direktmen kapat kapıyı. Arkadaşlar bu gece bir tık sıkıntı olacak. Abi biz elektriğimizi hemen 91 yaptık. Hemen 90 yani. Hemen 12'den. Abicim olmuyor. Evet, bakmaya bakıyor şerefsiz. O koşacak arkadaşlar. Ona çok dikkat etmemiz lazım. O ulan şerefsiz. Arkadaşlar onun orada olmadığını gördük ya. Direktmen door. Bir şey mi geliyor ses? Abi ses geliyor yakınlarda. Ekranı açmak istemiyorum. Oo! Direkt sağa gelmiş. Direkt yan odada. Hemen sağda yan odada. Abiciğim. Gitmiş. Hemen sağ odaya geldi tavuk. Oğlum bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bak bunun intikamını alırım. Bak alamaz dediler. Ki siz dediniz, kimse demedi. Abi çok harcadım ya. Tavuktan korkuyorum. Tavuk yine gelecek öyle bir şekilde ama. Ulan tavuk. Oğlum madem beni buraya atıyorsunuz. Daha fazla da versenize şu şeyi, ışığı. Elektriği. Oğlum ne kadar gerizekalısınız siz.
No. Bir ses geldi. Abicim yer değiştiriyorlar. Direktmen saldırıyorlar. Yer değiştiriyorlar. No. No. Kapalı. İki ekranda kapalı. Hepsi kapalı. Abicim çok yakındalar. Her an, her an biri gelebilir. Ekran açmayacağım. Deyip açmam. Abicim şu tavuk şerefsizi. Şu tilki de bir koşmadı ya. Daha demin direkt koştu. Hiç de beklemiyordum. Ama onun jumpscare'ı biraz, biraz uzaktan attı. Diğer şu pony miydi, Bonnie miydi neydi? Daha yakından attı. Korktum, direkt kamerayı açar açmam haykırdı ya. Oo. Yan odadasın kankam benim. Komşum olduk lan biz seninle. Abi şu tilki koşmasın da başka bir şey istemiyorum. Hala orada pezevenk. Abicim bakın. Bağırıyorlar. Oğlum bende et yok, gidin lan. Oğlum saat 50, saat 2 ve şarj 59. Çok kötü, çok kötü. Kamerayı çok iyi kullanmamız lazım. O oraya gelmiş. O hemen solda. Hemen solda şu Bunny var. Hemen solda. Bunny'ciğim. Oğlum bak git bak, tilki de geliyor. Bunny de geliyor. Çok iyi abicim. Tilki milki sen. Abi sen tavşan mısın şimdi? Bak şey tavuk kaybolmuş. Lan. Ve şarj 52 saat 3. Abicim var ya, yapabilirsek şu üçü de çok güzel olur var ya. Abicim bak. Solda hemen. Gitmiş. Abicim bir dakika. No. Oğlum bunlar geliyor ve hala gözükmediler. Abicim şu tilki koşarsa var ya, burada var ya bağırırım. Bir anda gelirse var ya bağırırım. Daim abicim öyle bir... No! No! Lan oğlum. Kapat kapat.
Orada bir göz var. Göz var. Sağda adam var. Gördünüz mü arkadaşlar? Şarjım gitmesin diye gösteremedim. Hala orada şerefsiz. Bakın. Aa, geri gitmiş, çok güzel. Aç aç aç, şarj gitmesin. Saat 4. Yapabiliriz. Şarjımız var. Hala orada bu tavuk bu sefer ataklı. Bak hala gelmedi şerefsiz. Aniden gelecek burada var ya. Zaten ben soldan böyle hızlı bir ses duyarsam direktmen kapatırım. Direktmen. Abicim hadi lütfen lütfen. Lütfen. No. Kapat. Kapat. Abicim şu göz değil mi ya? Ben ona göz dedim ama. Abim sen gitmedin mi lan hala? La git oğlum lan. Şerefsize bak hala oğlum. Hayvan gibi elektrik gitti. Lan oğlum elektrik faturası. Oğlum tabi sizde haklı. Hemen sağda. Abicim gitmiyor. Tamam. Sağa bakacağım. Daha deminki gibi. 20 şarj vesaire. Oo, Freddy mi? Abicim bu ne? O ne lan? Freddy mi lan bu? Evet gitmiş. Abicim sağ soluma dönmeye korkuyorum. Hadi 6 6'yı görür müyüz? Abicim sol kapalı ya. Abicim gitmemiş ki ama. Şerefsiz şarjımı azaltıyor. Akıllılar lan bir de yapay. Oo abicim bu ne? O ne? Freddy büyük ihtimalle ya. Freddy bak gelmiyordun. Seninle de bozuşmayalım abicim. Şarj gidiyor. Kapat. Kapatamadım. Aa! Ya abi kapatamadım ki ya.
Ya ama arkadaşlar kapatılmadı. Abi ben gitti sandım orada yani, kapatın ama şarjım vardı. Orada korktum abi ya. Neyse arkadaşlar, umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Daha fazla bu Five Nights at Freddy's istiyorsanız aşağıdan like atabilirsiniz. Age of History serisi için arkadaşlar bir devlet önerebilirsiniz. Yine ben anketleri atacağım. Abi ama sonda kapanılmadı elektrik ve soldaki o Bunny'nin de artık o tavşanının da bir türlü gitmedi. O da hayvan gibi elektrik harcattı. Yoksa ben kapattım. Sadece kameraya bakılıyordu ki Freddy gelmişti. Bu arada arkadaşlar bu oyunun bildiğiniz üzere 6 farklı versiyonu var. Onları da oynayabiliriz, farklı versiyonlarını. Biz bir şunu bitirebilsek de neyse. 2'yi 3'ü de falan oynarız. Zaten 4'ü en korkunç diyebiliyorum ki birçok kişiye göre de öyle. Şerefsize bak ya, bu sonda geldi, büyük, büyük ihtimalle oydu. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştursunuzdur. Aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.